Son dönemde ev sahipleriyle kiracılar arasında ücret konusunda büyük anlaşmazlıklar yaşanıyor. İşin bir de evin satılma durumunda yaşananlar boyutu var. Bazı kiracılar yaşadıkları ev satılığa çıkarılınca alıcıya evi göstermiyor. Öyle ki kiracılı satılık evlerin değeri içi boş dairelere göre daha düşük. Peki bu durumda kanunlar kimi haklı görüyor? Yanıtı geliyor.
Kanun var yani, böyle bir dağ başında yaşamıyoruz.
Alana veririm. Kiracıya hiçbir şey yapamaz.
2 yıldan 4 yıla kadar hapis cezası vardır.
İçinde oturduğu ev satılık ama kiracı alıcıları eve sokmuyor, sattırmamak için kanunları hiçe sayıyor.
Ya öncelikle noterde ihtar çekecek ev sahibi. Yani ben evimi satıyorum.
Gün ve tarih belirleyecek. Haftada 2 gün belli bir saat aralığı koyacaklar. O saat aralığında kiracı evi göstermek zorunda.
Kiracı eğer buna direnirse suç işlemiş olur. Memura karşı direnme suçu olur. 3 aydan 6 aya kadar hapis cezası vardır. Yargı görevlilerine karşı işlenmesi halinde 2 yıldan 4 yıla kadar hapis cezası vardır.
Son dönemde artan ev sahibi kiracı tartışmalarından biri de ev satılacağı zaman yaşanıyor. Bazen inat, bazen müsait olmama, kimi zaman da sebepsiz yere kiracılar oturdukları eve talip olanlara kapıyı açmıyor. Oysaki yasal olarak buna hakkı yok.
2 yıldan 4 yıla kadar hapis cezası vardır.
Bu daireyi size kiracı açmak zorunda, evi size servis vermek durumunda.
Ev sahibisiniz, evinizi satacaksınız ama evinizde kiracı var. Kiracı diyor ki müşteriyi kabul etmiyorum. Emlakçı da getirse, ev sahibi de getirse eve sokmam diyor. Israr ediyor, ısrar ediyor. Hal böyle olunca ev sahibi kendi evine giremiyor, kendi evini satamıyor. Peki neler yapılmalı? Hangi yasal haklar var? İşte cevaplar.
Arabulucuya rağmen yine de içindeki kiracı göstermemek için direniyorsa işte burada kötü niyet devreye giriyor. O zaman mal sahibi icra yoluyla evi açtırıp gösterme haklarına da sahip.
Kiracı evi göstermezse arabulucular devreye giriyor.
Arabulucuyla istemiş olduğu zaman dilimlerinde gelelim demesine rağmen yine de kiracıdan bu reaksiyonu alıyorsa o zaman icra yoluna gidebiliyor.
Kiraya vermek ve satış gibi hallerde ev sahibi gelip evini görebilir. Kiracının buna engel olmak gibi bir hakkı söz konusu değildir.